Beraber e, agamlardayım.
Bugün birlikte Standoff oynayacağız arkadaşlar.
Ve Standoff iki oynuyoruz.
Artık büyüdük, maldi gibi konuşmayacağız. Aga seni davet ettim.
Şimdi bildirim gelecek.
Mecbur öyle bildirim sesi.
Polis amcayı ara.
Aga kapatayım mı? Sadece arkadaşlar. Her oyuncu katılabilir. Her harita seçilemez mi? Özel maç. Harita seçilir diyor ama.
Oğlum özel maç yaparsan sana V S atıyoruz.
Evet doğru, bak şimdi gördüm. İzleyiciler de seçiyoruz. Aga oynaya tıklasam şu an maça başlar mıyız sen? Hayır daha gelmedi. Yokmuş. <laughs>
Ee, arkadaşlar Melek Sara var da Yahya abim yok lan.
Şu an arkadaşlar arkadaşlar notlarınız iyi geliyor mu? İnşallah iyi geliyordur. Aga çek yastığı banadır.
Bu da aga, güzel bir gömdük de.
<laughs> Kötü bir şey oldu işte. Aga teröriste geçebiliyoruz. Evet arkadaşlar ya terörist olduğu için mutlu oluyor. Aga hemen saat kala birisi geçiyor. Keşke tek sen gelebiliriz. Abi. Biz kaç kaç gidiyor? Maç. Aga sen daha gelme.
altı üç mü?
altı üç mü?
Maçı çeviririz.
Yukarıda izliyormuş. Zaten bu üç kişiymiş aga yani. üç kişiyle bile maçı devam ettirmişler. Aga kendime silah almadım ya.
Yemin et.
Harbi anasını. Küçücük silahla birisini kovalıyorum.
Oha.
Dur hatta şu silahı alayım ya. Sen beni mi izliyorsun lan?
Evet.
Bulamadım.
Arkadaşlar izleyici şu anda Cihan. Adam var ha.
Nasıl? Bu kim? Abi sıkamadım ya. İşte adam akıllı silah yok.
Abi ya adam var, oynamayı bilmiyor.
Aga son bir maç kaldı.
Nasıl lan?
Yenmelerine.
Yok aga bomba bende.
Son tur. Evet arkadaşlar oynamamızın nasıl oynadığımızı gösterme vakti.
A'ya gidiyorum.
Ben en sevdiğim silah aldım. Konum işaretli, ben de biraz ses. Ya lan ben B'ye gidiyormuşum.
Yok lan B'ye mi gidelim?
Aga A'ya gidelim. Ama herkes A'ya gidiyor.
A'ya A'ya. B'ye B'ye.
B mi? Aga beni tek arkada beni tek bırakmasaydınız.
Ananı. Kim bu yanımdaki?
Ölüyor musun? Abi dört kişi miydiniz siz? Aga sen öldün mü? Oğlum salak, salak gibi önden gitme, canın kaç.
Ölüyordum az daha. altmış.
Yerleştirdin. Adamsın. Hadi şu maçı çevirek ya.
Abi adamda M dört var ya. Abi A K daha güçlü ya.
Lan oğlum ismi yazacağım ben.
Arkaladım.
Adamsın.
Bu kim ya?
Patlayacak bomba. Aga kaç.
Bizim eleman. Altı canım kalmış.
Evet. Eşyan gitmesin.
Biliyorum biliyorum. Evet arkadaşlar şu an çok iyi. Uuu, aga beni niye izlemedin ya? Aga benim silahlar duruyor.
Polis amcayı ara.
Molotov aldım.
Bomba bende değil bu sefer. Şu adam herhalde.
Aga ben bomba bırakmışım şuraya, aldın şunu.
Nerede?
Alsanız aldın sen. Birisi aldı işte. Bomba kimde?
Bilmiyorum, birisinde de ben A'ya B'ye mi gideyim, A'ya mı gideyim?
Sen misin lan? Sen misin? Lan bu kim? Aga ben sen misin lan bu? Zıplama ya. Molotov aldım tam. Patlattım. Abi A'dalar. A'da kon. <gasps> Bizim eleman G G. Abi kim attı onu? Arkalar varsa görürüm sizi abi. Aga ben onları arkalayacağım.
Oo abi ya ben yana geçiyorum, adam yine bana vuruyor ya. Abi duvardan nasıl bana vurabiliyor ya? Duvar arkası ya. Aga o diğer tarafta.
İşte buradan girmek istiyorum, arkalayacağım onları.
Abicim adam diğer taraf bana duvar arkası vuruyor ya. Ben Emre diye birisini mi izliyorum?
Öldü abi senin gibi çocuğun.
E bizim bombalar, bombacılar kurmadı ki mallar ya.
Şurada B'de.
Aga oradaki silah alma, ben alayım. Bir mal atmış da oraya. Ta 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 ta.
Ya kaçma ya. Abi sıkamadım. Bütün molotov molotov gitti ya. Abi bizimkiler yapın şu maçı değiştirelim. Zaten bir kişi kalmış ya. Abi nasıl sıkamıyorsun? Abi.
A B'deler.
Militar. Ne olursun.
Sağında göt.
Ortaya çıkar. Mükemmel. Konumunu belli etti. Arkadaşlar mükemmel derken kötü anlamda dedim. Bomba kurma. Yani kurursa hem arkalar hemen. Abi arkama baksana.
Kur.
Benim eşyalarım. Hepsini aldı. Aa, gerçi bir tane almış. Aga seni dinledim. Oy ne güzel çekti ya. Aa geliyor birisi. <gasps> Sık sık.
Sıkacağım.
Abi oynamayı bilmiyorum.
Biraz daha arasın.
Abi yaptı ya.
Ya abi ya. Abi bak bir de sıkıyor.
Sıçtım ağzına.
Abi tekrar oynasak biz saplarız ya.
Yine oynayalım tekrar. Bir benim sevdiğim hep gelsin o.
Tabii gelme.
O bizim.
Oğlum ben nasıl daha yeni başladım. Ben nasıl hızlanmışım?
Benim almam lazım.
Sen ne yaptın ki?
Abi ben kill almamışım ya. Abi sen kill almışsın. Oha adamın verilen silaha bak.
Ha üç coin veriyor bana vermiyor.
Şans bir de. Bana da şans.
Aga şey ya, Dune miydi?
Dune.
Dune çok güzel.
Dune. Dune güzeldi.
Dune Dune. Dune. Oo. Abi hepiniz kalın size. Hmm. Aga terörist olarak.
Mavi.
Yok lan terörist.
Bomba kuran.
Oğlum bomba kurmak daha kolay ya. Bir de bombayla adamı öldürürsün. Bombayı bulmak zor, hem arkalıyorlar bir de. Ya teröristlerin daha çok şansı var. Aslında biz teröristiz ama e, hangi bayrağın teröristi? Aga videodasın değil mi?
Evet.
Abi altı dakika ne oldu, oldu ya? Abi bir başlamadan aga şurada bir video durdururuz. Vakitimiz gidiyor.
Onu sonra açınca oyunum falan kasıyor ya. Evet arkadaşlar şimdi oyunum açılacak.
Tabii çökmez.
Biraz bekleyeceğiz.
Ben arkadaşlar başladım bile tek başımayım. Botların hiçbirisi gelememiş. <laughs> Aga karşıda.
Polis
Karşıda benimle aynı profil olan çocuk.
Anne
Ne oldu? Aga.
Geldim.
Adamsın. Aa.
Ne oldu?
Şimdi söylemiyorum aga videodasın.
Ne ne?
Aha buradalar.
B'deler.
Yok lan aga adamların doğduğu yere baskın yapmışım. Hepsi doğdu.
<laughs>
Aga bomba atarak birisini öldürdüm. Sıkamadım. Aga seksen bir can var, bir sürü kişi aldım ha.
Aga B'yi alamadım.
Keşke gerçek maçta olsaydık.
Kim arıyor beni? Annem arıyor değil mi? Evet arkadaşlar geldim.
Hı hı.
Biraz annemle sohbet.
Birazcık sorun yaşadık.
Aga susadım ya. Sen gir oyna.
Aga ya onlardan çocuk bize gelmiş.
Ha ben karşı takımdan mı geçiyor? Neyse ama sağla gitsin ya.
Yani.
Ben size veririm oyunu. Hep bomba atarım adamlara.
Aga be. Aga arkadaşlar görüyorsunuz işte aga dediğin böyle olur. Bizim terörist bombayı kurmuş. Gelin size vurayım. Gelin. Arkadaşlar Miraç şöyle ama yani güzel dedim ama salak. Aga hemen gelebilir misin benim bizim yanımıza?
Katıldım ki şimdi şu anda.
Aga ya sen nasıl katıldı, katılıyorsun bana göstersene.
Senin üstüne tıkladım katıl yazıyor. Katıla tıkladım lütfen bekleniyor yazıyor. Oyun dolu.
Ha öyle geliyorsun değil mi? Tamam tamam.
Hazırda bekleyeyim de.
Abi bu kadar kolsuz olamam ya.
dört bir üç iki beş.
Bu nasıl sayış lan? Katıl işte bana.
Oğlum be doluymuş.
Nasıl? <gasps> beş beş. beşe beş gidiyoruz. Herkes istiyorsan başka server'a gidelim.
Polis amca. Oğlum ben satmak istiyorum sandım.
Sıkıcı olur.
Polis. Bekleyin oğlum. Videoyu durdurayım bari. Evet arkadaşlar, herhalde dört kişiler. Evet dört kişiyiz.
Evet.
Geldim. Hoppa gamasta. Ay bas.
Aga onlar dört kişi oldu.
beş mi o?
Aga düşman olacağım.
Tamam, düşmana geçer bomba atarım onlara.
Abicim ya. Uy, bize niye geliyorsunuz ya?
Ay basız durdur beni.
Ya bir gidin ya.
Ardına durdur beni. Arkamın yani. Lan. Kral Adren bir otuz bir yazıyor.
<laughs>
Ah. Tayfo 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 dayvo dayvo. Ben aga diğer adamlarınızı öldüreceğim.
Öldür aga, bomba bomba at. Bizi öldürme ya. Ya arkadaşlar Miraç'la oynayacağım, ya ben onu öldüreceğim ya o beni öldürecek ama. Aga nerede bu şey?
Ananı satayım.
Abi nasıl?
Ay ışıltı görüyorum.
Aga tek attı ya.
Neyle?
M on altı ile. Tek atabiliyor mu onunla?
Ananı.
Aga onu tek atabiliyor mu?
Ne? Bu.
M on altı ile.
M on altı atar oğlum.
Oğlum adam bir koydu tek yedi, bu ne ya?
M dört.
M on altı.
on altıyı bilmiyorum ben de.
Abi hile gibi ya.
Aa göt arkalama ya.
Aa. Gördüm aga seni arkaladım.
M on altı.
Aga oğlum şimdi bizim takıma da senden girmeye şu.
M on altı.
Abi M on altı neymiş? Aga M on altı yok. Ben P doksan aldım abicim. Abi saldır ya. Abi hep beni tarıyorlar çünkü ben onlardan ayrı gidiyorum. Arkadaşlar beni bekleyin. Tek başımayım. Nereye gidiyorsunuz la? Aa buraya baskın yapmışsınız. Aga bizim elemanlar her yerde. Bu kim ya?
Aa!
Aga öldüreyim mi lan seni? Sıkma. Aga kaç, bizimkiler seni ağlar. Çünkü üç kişiydim. Aga bomba kuracak, dikkatli ol. Öldüreyim mi lan seni? Aga şu an tam hedefimdeydin diyecekken.
Hangi göt beni öldürdü?
Satya yine. Şu çocuk bak. Bu Satya. Her zaman az önce seni öldüren çocuk.
Aga seni iki üç defa alma şansım oldu ama ben satıcı değilim.
Hemen bombaları da. <laughs> Şimdi geliyor. <laughs> Aga bizimkiler B'ye gidiyor.
Elime düştü ya.
Al sen şu bombayı.
Kim flash attı?
Alın lan şunu da.
Aga bana atmadın değil mi lan?
Alın şu flash'ı da.
Ay yanıyor.
Ananı satayım.
Aga ya. Sen mi attın onu?
Kur'an çarpsın yok.
Aga seni öldüreyim mi? Aa, sen öleceksin. Seni öldüreceğim aga. Tabi bulursan. Aa, seni öldürdüm.
Ya yüz mü Yunus?
T R Yunus.
Of.
Bizimkiler bomba kurması. Gelin. Gelin. Oğlum sen hayırdır lan? Hayırdır lan?
Bizim adam üçe bir mi atacak ya?
Aga sizin adam, adam nerede?
A'da.
A'ya mı? Ben B'deyim. Söyle B'ye gitsin.
Ya mal A'da bomba var ya.
B'ye mi gitti?
Ya o bir de sıkmayı öğren.
Aga sizin takıma gelmek istiyorum. Takım çeviririz ya. Aga geliyorum. Aga geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk agacığım. Abi beni bekleseniz silahlarım gitti.
Hayvan gibi bomba atıyorlar ya.
Lan bu kırmızılı. Aga bu bizim şeyden niye başladı? Sıkamadım. <gasps> Canım çok az. Oğlum bu kırmızılı. Aga sen misin lan bu? Sen misin lan, sen misin? Aga dikkatli ol. Flash atayım mı oraya?
Bir bak vuramıyorum ya.
Aa. Aga sensin değerli oyuncum. Mutlu ol.
Aa, bütün bombalarım gitti.
Abi intikam. İntikam. Abi aldım molotofu. Gel lan buraya. Miracı öldürmek. Şimdi molotof atayım da görün. Abi onun kafasını ben var ya.
Ay botun teki ya. Aa zortlar. Oo, A W P'ni alayım mı? A W P'ni alayım, A W P'yi bakayım. Aa, aga A W P var.
Aga. <laughs> Aga hiç adam öldüremiyorum ya.
Aga A W P'yi atayım mı sana?
Aga teröristler tek kalmış lan, onların takıma gidelim.
Yok oğlum.
Neden?
Onlar bizi öldürüyorlar. Ben A W P'li adamları alacağım, teklemek istiyorum.
Aga ben hep saplayacağım hemen ya, canım sıkıldı.
Böyle bir kocaman. Çıkın ben şuraya geçeceğim.
Flash atmayın bana.
Bir çık göt. Çık çık.
Kafama tüküreyim.
Aga C H N çık bakayım sağa. Ben bir tekleyeyim adamları.
Aga buna beyler. Yoklar burada kimse.
Koş B'de. B'ye kurmuş. Ben hemen A W P'leyeceğim. Göt ya! Duvarın arkasına saklanmış. Aga B'nin şu duvar arkasında. Şu duvar arkasında.
Orada. Abi sizin kafanızı. Abi T R'ymiş.
Aa tekledi. Patladı bomba.
Siz gibi kafasızlar ya. Ha!
Adam.
Abi maçı çeviriyoruz.
<laughs>
İnşallah maçı çeviririz ya. Şomazlıyım hadi inşallah maçı çeviririz.
Biz geldik ya.
Evet ya.
Adamlar bir coştu.
on bin lira mı olmuş şu an?
Şunu alayım.
Bu, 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 bu.
Şunu alayım. Aa zengin.
Aa.
Baba piyo, baba piyo, baba piyo. Amına koyayım, sinek mi var?
Orada değiller.
Anneni.
Arkaladım çocuğu. Sen ölmedin değil mi?
A K'si var.
Sen ölmedin değil mi?
Yok ölmedim.
Aga bu terörist tek kalmış.
Yine B'ye mi gitti lan bu göt?
Dikkatli olun ha.
Götünün teki ya. Vur. Ya of. Botların işi ne biliyor musun aga? Arkala.
Aynen.
İşi bu arkala.
Abi bak arkalamak değil, pusuyorlar ya. Mesela ben pusmadım. Aa, gittim arkasına sıktım oradan.
Ratatata ratatata.
Aga sen gotun çok kötü.
Aga senin kaç can var?
Yani sekiz bin yedi yüz.
Aga o elindeki silah aynı silahdan az silahı yere atıyorum, ben silah alacağım. O silahı.
Niye?
Benim ben fakirim. Dikkat.
Nereden?
Neresi satayım? Oyunum, oyunum çöktü arkadaşlar. yirmi iki can. Ben zor tingen.
Yüz yüzüne. Tabii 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 ne diyor?
Abi abi A'da A'da.
A'da mı?
A'da.
A'ya gidiyorum. Beni izle la. Beni izliyor musun?
Seni de.
Sıçtı.
Kafadan ye şunu.
Aga Allah'tan mallık yapmayacağız dedim.
Aga silah atabilir misin?
Aga ya paran yok mu ya?
Aga silah atar mısın?
Mal mısın? Bot musun ya? Aga çok seksisin.
Aga ne olur. Aga ne olur ya.
Yapayım seni. Aga senin silahın çok kötü. Ben onu mu alacağım? on bin liram var artık.
Benim.
Benim.
Tamam bana alırsın diğer tur bir silah.
A W P bulursun. <gasps> Orada.
O bomba yatanın kafası. Selamünaleyküm. <laughs> Tek kill aldım. Aga kaç yıldız gidiyoruz? Bakayım bakamadım. Aga sen iki yıldızsın, ben bir yıldızım. Mükemmel.
Sen bir yıldız.
Ben iki yıldız.
Fakir.
Ya aga ya sana silahım derken benim silahım değişti. Aga gel.
Yok benim var. Diğer tur alırım.
Ya aga ya. Oğlum senin için en pahalı silah aldım ya.
Alabiliyorsun ki. Alabiliyorsun ki geri. A W P'yi mi aldın?
En pahalısı işte dört bin üç yüz.
Dur hemen gideyim alayım.
Elinde.
He.
Sen almadın.
Ha o taramalı büyük.
Ben nereden biliyorum? Kocaman bir şey işte.
Adam bıçaklamış.
Abi arkalıyor. Aga on iki canım var.
O göt beni bana vurdu. Ha!
Bakayım mı?
Wow!
Aga gördün nasıl çevirdim.
İki yıldız ya.
Ya beğenmiyorum. Aga gördün mü lan nasıl sapladı?
İki yıldız. Aga gel V S. Gel. Gel. Gel V S. Gel.
Ya aga videoda seni yenince elli lira oldum. elli lira oldum.
Oo! Lan! What the fuck? Ya abi ya seviyeye bak. bin dört yüz doksan dokuz. Allah aşkına oyun bir puan ver. Bokunu yiyeyim.
Aa, aa! Ayağımı kırdım.
Arkadaşım bak ne yazacağım. G G.
Aga bir dur dur videoyu sana bir şey söyleyeceğim.